Bayanlar baylar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim son zamanlarda Amazon'dan yapmış olduğum kitap alışverişini inceleyeceğiz ve kitaplar hakkında sizlerle birlikte sohbet edeceğiz. Her zamanki gibi alışverişi toplu bir şekilde yapmadığım için alışverişin toplam miktarını bilmiyorum ama başlıkta şu an zaten siz e, alışverişin toplam miktarını biliyorsunuzdur. O yüzden lafı fazla uzatmadan hızlıca e, kitapları incelemeye geçelim istiyorum çünkü oldukça heyecanlıyım. E, ilk olarak uzun zamandır ya, e, stoğunun yenilenmesini beklediğim yazma sanatını göstermek istiyorum. E, ben bu kitabı ilk gördüğümde bir hikayeli olay örgüsü e, anlatılıyor sanmıştım ve gördüğüm dönemde kitabı almak istemedim. Çünkü ben böyle ince kitapları çok tercih etmediğim için e, tercihim genellikle kalın kitaplarına, e, kitaplardan yana olduğu için e, o dönem bu kitabı es geçmiştim ama sonrasında e, kitabın içerisinde benim gibi yazmaya meraklı olan insanların e, için yazılmış bir kitap olduğunu görünce e, kitabı almak istemiştim ama sonrasında da kitabın stoğu bitmişti maalesef. Ve geçtiğimiz günlerde yayın evi kitabın stoğunun tekrar yenileneceğini söyleyince e, merakla kitabın stoğunun yenileneceği günü bekledim ve sonrasında kitaba kavuştum. E, kitabı belli bir yere kadar okudum bu arada. E, kitabın içerisinde Stephen King hem çocukluğunda yaşadığı olaylardan, e, ailesinden bizlere bahsediyor. Hem de yazmaya dair e, kitapların nasıl daha iyi yazılacağından, e, anlatılmak istenen olay örgüsünün daha iyi nasıl aktarılabileceğinden benim gibi e, yazmaya meraklı insanlara e, edindiği tecrübeleri aktarıyor ve oldukça verimli bir kitap olduğunu söylemem mümkün. Eğer e, Stephen King'in kalemini beğeniyorsanız ve kendinize onu idol olarak aldıysanız e, bu kitaba da kesinlikle şans vermenizi tavsiye ederim. Size rehber olma niteliği taşıyan oldukça güzel bir kitap. Şöyle arkasını göstereyim. Sonrasında isterseniz e, sıradaki kitabımızla devam edelim. E, sıradaki kitabımız benim sevgili eşim. E, bu kitabı gördüğüm ilk anda her zamanki gibi yine bu kitabı da You'nun üçüncü sezonundaki geçen olayların örgüsüne benzettim ve e, bunu benzettiğim kitapları da her zaman çok sevmişimdir. E, geçtiğimiz aylarda Kusursuz Evlilik için de aynısını söylemiştim ve o kitabı da gerçekten çok beğenmiştim. Hatta yılın favorileri listesine girmeye kesinlikle aday. E, bu kitap içerisinde de yine benzer bir olay örgüsü var ve e, okuması gayet keyifli duruyor. O yüzden bu kitabın da kesinlikle beni memnun edeceğine eminim. Şöyle arkasını göstereyim. Böyle kitaplar arasında anlam ilişkisi kurmayı ve e, o tarz bir beklentiyle ben okumayı gerçekten çok seviyorum. E, normalde bu tam tersi olur. Çünkü eğer beklediğiniz beklentiyle e, karşılaşmazsanız hayal kırıklığına uğrarsınız. Ama ben böyle tam olarak e, ne tarzda sevebileceğimi bildiğim için e, benzer tarzlar arasında anlam ilişkisi kurduğumda tam olarak olmasa bile e, biraz da olsa benzerliklerin olması o kitabı da seveceğim anlamına geldiği için e, bu tarz şeyler bende çok da hayal kırıklığı yaratmıyor. O yüzden bu konuda oldukça rahatım.
E, sıradaki kitabımız e, Tüm Kapıları Kitle ismindeki kitap ve bu kitabı bana bir izleyicim önermişti ve ben de onun önerisine güvenerek bu kitabı satın aldım. E, kitap cebinde beş kuruş parası olmayan bir karakterin başından geçen bazı ilginç olayları bizlere anlatıyor. Sıradaki kitabımız da e, geçtiğimiz aylarda yine okuduğum Sakın Yalan Söyleme kitabına çok benzediği için ve e, bu kitabı da beğenebileceğimi düşündüğüm için merak edip satın aldım. Bu arada içerisinde terapist olaylarının anlatıldığı kurgular her zaman bana ilgi çekici geliyor. Çünkü bazen normal sandığımız insanların çok enteresan hayatları olduğu için ve e, bunların psikolojik yansımalarının çok tuhaf olabileceği için böyle karanlık tondaki hikayeleri okumak bana her zaman çok enteresan gelmiştir. O yüzden bu tarz terapist hikayeli kurguları okumayı ben seviyorum. Hani bu e, genç kızların asker kurgusu, polis kurgusu okumayı sevmesi gibi bir şey diyebiliriz. Yani aralarında ufak da olsa bir benzerlik var. Burada yine başka bir kitaba benzetip aldığım bir kitap var. E, Kuzeydeki Tehlike. O da Taş Kağıt Makas'tı sanırım. Taş Kağıt Makas ve hatta Sakın Yalan Söyleme'de de buna benzer bir olay örgüsü vardı. Karakterler böyle belli bir yere sıkışıp kalıyorlardı ve orada başından geçen olayları okuyorduk. Burada da bir baba oğul gibi bir şeyin hikayesi anlatılıyor ve biri diğerinin sandığı gibi bir hayat yaşamıyormuş galiba. İşte o onunla birlikte sırların açığa çıkması gibi bir olay örgüsü var. Yani yine bir gizem, yine bir enteresanlık ve yine saklanan gerçeklerin açığa çıkması gibi şeyler bana her zaman etkileyici hikaye kurguları gelmiştir. O yüzden bu kitaptan da aynı hissiyatı alacağımı düşünüyorum. E, şu sıcak yaz günlerinde <laughs> okunabilecek en iyi kurgu bence. Çünkü şu an gerçekten çok sıcak ve böyle soğuk bir yerde olmaya gerçekten çok ama çok ihtiyacım var ve e, benim değil sadece Karaman'ın da ihtiyacı var. Çünkü Karaman'a uzun zamandır kar yağmıyor çünkü. Sırada uzun zamandır beklediğim bir diğer kitap. E, Gürse Birsel'in yeni çıkan e, Beni Gözünüzde Büyütmeyin ismindeki kitabı. E, ben Gürse Birsel'in e, sinemada ve televizyondaki kalemini gerçekten çok beğeniyorum. E, oturup hepimizin e, sahip çıkması gereken bir değer olduğuna inanıyorum. Çünkü Gürse Birsel'in yapımları gerçekten çok güzel ve e, izlediğinizde e, günlük hayatın sıkıntılarından uzaklaşabileceğiniz, size biraz da olsa mutluluğu vaat eden güzel yapımlar. Ben her, hala Avrupa Yakası'nı ara ara açıp izlerim mesela. Ve bunu da hepinizin yaptığına eminim. Çünkü hepimiz o günleri çok özlüyoruz. Eskiler mi güzeldi, eskiden mi güzeldi sözünün e, en güzel örneği bu olabilir. Bence eskiler güzeldi ve biz de hepimiz eskilere dönmek istiyoruz. Bu arada bu kitaptan öncesinde ben zaten Gürse Birsel'in daha önceki kitaplarını okumuştum. Böyle E, kitabın türüne tam olarak ne diyeceğimizi bilmiyorum. Yani kişisel gelişim mi diyelim yoksa sohbet tarzındaki bir kitap mı diyelim bilmiyorum ama hani genellikle sohbet tarzıyla yazılan ve e, içerisinde e, Gürse Birsel'in bizlere bir şeyler anlatmayı amaçladığı e, kitaplar oluyor genellikle. Yani böyle Reading Slump'a girdiğinizde ya da ne bileyim böyle çok hararetli bir kitap okuduğunuzda kafanız dağılsın diye tercih edebileceğiniz güzel bir yapım. Bunu da söylemeden e, geçmek istemiyorum. Sırada yine beni şaşırtarak, e, sizi şaşırtarak e, bir Türk yazarla da devam ediyoruz. Orhan Pamuk'un e, Masumiyet Müzesi. E, ilerleyen günlerde İstanbul'a gitmeyi düşünüyorum ve arkadaşımla müzeye gideceğiz ve e, onun söylediğine göre, hatta onun söylediği e, üzere e, bu kitabın içerisinde bir tane müze bileti var ve e, tek kullanımlık e, bu kitapla birlikte müzeyi ücretsiz olarak ziyaret edebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel. E, buna bir reklam stratejisi demek mümkün mü bilmiyorum. E, ama bence güzel bir taktik. Yani hem e, okuyucu bu kitaptaki e, kurguyu okuyor, aynı zamanda da müzeye e, bir seferliğine mahsus bedava gitme şansı alıyor. Yani günümüz ekonomisinde bir kitaptan alınabilecek maksimum verimi bu kitabı alarak e, sağlamanız mümkün. E, müzeleri seviyorsanız ve o müzeyi ziyaret etmek isterseniz bu kitabı alabilir. Hem müzeyi ziyaret edebilir hem de bu güzel kurguyu e, okuma şansı bulabilirsiniz. Sıradaki kitabımız e, bu iki arkadaş. E, bu iki arkadaşın e, içerisinde e, Amerikan devrimi sonrası e, bir ailenin yaşadığı trajik olaylar anlatılıyor. Her şey çok güzel gidiyorken bir anda Amerikan devrimi gerçekleşiyor ve hem e, dünyada hem de bu aile üzerindeki Amerikan devrimi etkisini görüyor ve kurgularda yaşanan olaylara <clears throat> şahitlik ediyoruz. Bu kitapla birlikte videomuzun sonuna gelmiş olduk. Ee, videoda gösterdiğimiz kitaplar kısaca bu şekilde. Umarım hem video hem de videoda gösterdiğim kitaplar hoşunuza gitmiştir. Ee, sizin de son zamanlarda yaptığınız kitap alışverişi varsa hangi kitaplarda e, aldığınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, veya kısaca video hakkındaki görüşlerinizi de e, belirtebilirsiniz. E, bu videoluk benden bu kadar. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.